Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğum Skywell E T beş Long Range. E T beşin Long Range modeliyle beraberiz. Yani uzun menzilli versiyonuyla birlikteyiz arkadaşlar. Skywell, Çinli Skyworth firması tarafından üretilen bir otomobil firması. Bu otomobilin daha önce bir videosunu yapmıştım. Fakat o ilk gelen versiyonlarıydı. Bu daha sonradan gelen uzun menzilli versiyonu. Bu otomobil bazı pazarlarda Skyworth E V altı olarak da adlandırılıyor. Tabii ki Kia E V altı modeliyle bir isim benzerliği oluşuyor ama bazı pazarlarda yine de bu şekilde pazarlanıyor, satılıyor. E T beş tabii sadece E V altı olarak adlandırılmıyor. Mesela Almanya'da Elaris B olarak satılıyor. Kuzey Amerika'da Imperium S E V olarak satılıyor. Romanya, İsrail ve Polonya'da ise Skywell H T I plug-in hibrit olarak satılıyor. O farklı bir versiyon. Araç standart olarak yüz elli kilovatlık bir motorla geliyor. Önden çeker olarak geliyor ve iki farklı batarya seçeneğiyle geliyor. Bunlardan bir tanesi elli beş kilowatt saat lityum batarya, diğeri yetmiş iki kilowatt saat lityum batarya. Fakat benim test konuğum olan araç sonradan eklenen seksen altı kilowatt saatlik lityum batarya ile geliyor. Yani üçüncü ve en üst düzey, en uzun menzilli versiyonu. Bu otomobil ilk defa Temmuz iki bin yirmi bir yılında Çin'de tanıtılmış ve yirmi iki bin sekiz yüz elli altı dolara satılmıştı. Bu arada aracın Almanya'daki fiyatı kırk dokuz bin dokuz yüz euro, yani altmış bir bin dolardı arkadaşlar iki bin yirmi bir yılında. Tabi burada fiyat farklılıklarının en büyük sebebi aracın donanımları da komple değişiyor. Ciddi bir donanım farkı olduğu için fiyatlar epey bir ülkeden ülkeye değişebiliyor. Skyworth H T I modeli demiştim. H T I modeli ise bir nokta beş litrelik atmosferik bir motorla geliyor. Buna B Y D'den alınan seksen bir kilovatlık bir motor eşlik ediyor. Burada kullanılan batarya ise yirmi bir nokta altmış sekiz kilowatt saat arkadaşlar. Tabi bu versiyon ülkemize gelmedi. Skywell E T beşin yani L R versiyonunun yeni gelen versiyonu iki farklı donanımla geliyor. Bunlardan bir tanesi Legend, diğeri Exclusive donanım paketi. Bu iki donanım arasındaki temel farklılıklardan bahsederek başlayayım. Mesela Legend donanım paketinde üç yüz altmış park kamerası bulunmuyor. Exclusive'de opsiyon alınabiliyor. Yine Legend'da yüz yirmi sekiz renkli ambiyans aydınlatma, N doksan beş filtreli hava temizleme sistemi, gri renkli iç döşeme ve taba renk iç döşeme bulunmuyor. Kablosuz şarj özelliği ve kamp modu gibi özellikler yine bu Legend versiyonunda bulunmuyor arkadaşlar. Tabi onda bulunmuyor, Exclusive'de bulunuyor. Legend'la Exclusive'in en büyük farklarından bir tanesi de Legend'da L E D farlar geliyor. Üst donanım pakette lazer farlar geliyor. Bunun dışında seviye iki buçuk A D A S aktif güvenlik sistemleri Legend versiyonunda gelmiyor. Doğal olarak adaptif hız sabitleme özelliği de gelmiyor. Ve bir de Legend'da karartılmış arka camlar bulunmuyor. Bunların tamamı Exclusive donanım paketinde geliyor. Şimdi aracın detaylarına geçelim. Bu otomobilin üzerindeki motor yüz elli kilowatt güç üretiyor. Yani iki yüz dört beygir ve üç yüz yirmi newton metre torku var. Ağırlığı firmanın teknik verilerine göre iki bin beş kilo ve bu ağırlıkla beraber sıfırdan yüz kilometre yedi nokta dokuz saniyede çıkabiliyor. Ama tabii bu ülkemiz için geçerli bir değer. Bazı dünya ülkelerinde sıfır yüzü yedi nokta dokuz değil dokuz nokta altı saniye olarak verilmiş arkadaşlar. Aracın üzerindeki batarya demin de söylediğim gibi seksen altı kilowatt saatlik lityum bir batarya. Bu otomobilde ısı pompası bulunmuyor fakat iki bin yirmi üç yılının sonunda veya yirmi dördün başında Webasto'lu versiyonlarının geleceğini duyurdu firma. Araç A C'de on bir kilowatt saat, D C'de ise yüz kilowatt saate kadar şarj alabiliyor. Teknik verilerine göre yüzde yirmiden yetmişe otuz sekiz dakikada ulaşabiliyormuş. Bir çarpma bölme yaptım. Bu, bu değer yüz kilovatın biraz daha altında, seksen civarında bir değere tekabül ediyor arkadaşlar. on bir kilovatta da sekiz saatte şarj olabiliyormuş. Aracın bagaj kapasitesi dört yüz altmış yedi litre. Koltukları yatırırsan bin yüz kırk bir litre olarak geliyor. Araç önden motorlu ve önden çeker, demin de söylediğim gibi, ve önde MacPherson, arkada çok nokta bağımsız süspansiyonlar geliyor. Bu arada Legend ve Exclusive arasında herhangi bir jant, jant modeli ve fren farklılığı bulunmuyor. Tamamı on dokuz inçlik jantla ve dört disk fren olarak geliyor arkadaşlar. Bu arada W L T P verilerine göre bu otomobilin kombine menzili dört yüz seksen dokuz kilometre. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi E T beşin detaylarına geçebiliriz. Ben bu otomobili Kayseri Enes Oto Skywell'den temin ettim. İlk versiyonda onlardan temin etmiştik. Bu ikinci versiyonda onlardan temin ettik. Kendilerine teşekkür ederek videoya devam etmek istiyorum. Bu L R versiyonunda, yani uzun menzilli versiyonunda ufak da bir makyaj gördü Skywell E T beş. Ön kısım komple değişti. Farların hemen altında bulunan bu gri kaplamalar eklendi. Bunların içerisinde hava girişleri de bulunuyor ve ön tarafın görünüşü bence daha güzel bir hal aldı. Özellikle siyah renk bu otomobile daha yakıştı bu ön dizaynıyla birlikte. Ön tarafta kapalı bir panjur var. Hemen ortasında bir Skywell logosu bulunuyor. L E D aydınlatmalar oldukça güzel gözüküyor ve bununla birlikte ön park sensörleri bulunuyor. Yan tarafa geçtiğimde burada on dokuz inçlik jantlar var. Bunlar oldukça şık duruyorlar. Gerçekten aracın karoserinde dolduruyor ve oldukça aracı yakışıklı gösteriyor. Bu arada şarj girişi sağ ön çamurluğun üzerinde bu otomobilde. Onun yeri de gayet güzel. Araca yan taraftan baktığım zaman tek ve derin bir omuz çizgisi var. Arka stoplardan ön farlara kadar uzanıyor. Yine ön tamponların altında, dodiklerde ve marşpiyellerde plastik kaplamalar var. Bu otomobilin dikiz aynasının üzerinde L E D sinyal lambaları bulunuyor. Cam çerçevelerin etrafı ve üstteki tavan rayları krom renkte geliyor. Bu da güzel gözüküyor. Bu otomobil D segmenti bir S U V olarak pazarlanıyor. Gerçekten çok büyük bir araba. İçerisinde bir hayli geniş olan bir araba arkadaşlar. Şimdi şöyle arkasına doğru geçelim. Arka tarafta boydan boya bir stop lambası görüyorsunuz. Bu stoplarda L E D yanıyor ve alt tarafında yine aydınlatmalar bulunuyor. Işık havuzunun içerisinde orta tarafta bir Skywell yazısı görüyorsunuz. Bu yazı yanıyor, ışıklı alt tarafı. Bayağı da belirgin oluyor, oldukça güzel. Yine bagaj kapağının sol tarafında bir E T beş yazısı bulunuyor. Arka tarafta da gri bir difüzör yer alıyor arkadaşlar. Aracın bagaj kapağı bu alt taraftan açılıyor. Elektrikli bir bagajı var. Açılırken ve kapanırken dıt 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 diye üç defa bizi uyarıyor. Bagajı burada beş yüz litrenin altında bir bagajı var. Bu segment için bana göre küçük bir bagaj ama elektrikli otomobillerin bir kısmında küçük bagaj geliyor arkadaşlar. Muhtemelen batarya yerleşiminden dolayı. Bagaj kısmı çok büyük değil, çok küçük de değil. Ee, içten yanmalarda daha büyük bagajlar geliyordu. Muhtemelen elektriklerde biraz daha kısıtlanmış bagajlar göreceğiz ilerleyen zamanlarda. Bagaj zemini ve etrafı komple halıyla kaplanmış. Buradaki kalite algısı oldukça yüksek. Bagajın sağ tarafında bir on iki volt çıkış bulunuyor ve sol tarafındaysa bir tane aydınlatma yer alıyor. Yine üst kısmında da bir tane hareketli panzot bulunuyor. Arka koltuklar, yani ikinci sıra koltuklar altmışa kırk oranda yatabiliyor. Yattığı zamansa neredeyse düz bir alan oluşuyor. Tam düz olmasa da. Şimdi bagajı kapatalım ve içerisine doğru geçelim.
Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı içleri bu üst kısımda yumuşak plastik, ortada ahşap kaplama ve gri kaplamalar bulunuyor. Yine kolum dayadığım yerler suni deriyle kaplanmış dikişli ve alt tarafta ortalama kapı içi gözleri yer alıyor. İçerisine geçtiğimde üç tane kafalık görüyorsunuz. Arka tarafta komple deri kaplamalar var ve koltukların orta kısmı da delikli deri olarak geliyor. İki koltuğun ortasında bir tane dayanağı bulunuyor ve içerisinden iki tane bardaklık çıkıyor. Arka sıra koltuklarda iki tane de Isofix bağlantısı yer alıyor. Koltuk minderleri oldukça güzel ve rahatlar arkadaşlar. Bu minder tarafında da herhangi bir sıkıntı yok. Ortada bir şaft tüneli olmadığı için orta tarafta oldukça rahat edebiliyorsunuz. E T beşin içerisine bindiğimde arkadan ön tarafa bakış böyle. Burada bayağı uzun bir mesafe var arkadaşlar. Araba bayağı geniş bir araba çünkü. Orta tarafa geldiğimde ortada iki tane havalandırma menfezi. Hemen onun alt tarafında iki tane U S B iki sıfır çıkışı, iki yüz yirmilik bir priz çıkışı görüyorsunuz. Bunu hem Amerikan tip hem de Avrupa tipi olarak kullanabiliyorsunuz. Yani her tipe uygun bir priz yapısı var burada. Buradan baktığımda sağ ön koltuğun yan tarafında iki tane tuş olduğunu görüyorum. Buradan koltuğun sırtlığını ve minderini ayarlayabiliyorsunuz. Bu daha çok premium otomobillerde kullanılan bir detay. Bu otomobilde de kullanılmış. Araçta baş mesafesi şöyle yaklaşık altı parmak civarında. Diz mesafesi ise şöyle, yine burada da altı parmak civarında bir boşluk var. Oldukça güzel. Tavan kısmına geçtiğimde kocaman bir sunroofla karşılaşıyorum. Boydan boya önden arkaya uzanan bir sunroof var. Araçta üç tane tutamak bulunuyor. Sol ön tarafta yer almıyor sadece ve arka tarafta sağda solda birer tane aydınlatma bulunuyor. Bununla birlikte Beston'un üzerinde ayarlı emniyet kemeri mandalları ve airbagler de yer alıyor. Gelelim ön tarafa. Gördüğünüz üzere bu otomobilde anahtarsız giriş ve çalıştırma baz versiyon olmasına rağmen bulunuyor. Zaten bu baz gibi değil. Yani bunun dolusu dolu bir otomobilin opsiyonlusu gibi. Kapı hissiyatları oldukça güzel. Kapı içlerine geldiğim zaman yine arkadakilerle aynı materyaller kullanılmış. Dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor ve yan aynalar elektrikle ayarlanıp katlanabiliyor. Kapı içi gözleri de yine ortalama seviyede. Koltuklara gelelim. Koltukların şekli bir hayli güzel. Yanlarında airbagler bulunuyor ve beyaz dikişler bu koltuklara yakışmış. Gerçekten çok lüks duran koltukları var. Bu ön iki koltuğun birbirinden en büyük farkı şu. Sağ ön koltukla sol ön koltuğun kafalıkları farklı. Şoför tarafında daha bir S-Class koltuk kafalığı bulunuyor. Çünkü burada kaliteli uyku modu yer alıyor. Gelelim minder kısmına. Minder oldukça güzel. Ön iki koltuk elektrikli geliyor. İkisinin de elektrikli olması güzel bir detay. Özellikle bu baz versiyonunda. Bununla birlikte bu koltuğun minder kısmında böyle aşağı doğru kıvrılan bir detay görüyorsunuz. Onu birazdan anlatacağım size. İçerisine geçtiğimde bu üst kısımlar arkadaşlar yumuşak plastik, dikişli deriler var. Piyano bilek kaplama ve burada ahşap kaplama yer alıyor. Ortada üç kollu bir direksiyon beni karşılıyor. Bu direksiyonun şekli şemali ortalamalarda. Bana göre böyle lüks bir otomobilde daha güzel, hatta belki dört kollu bir direksiyon kullanılabilirdi. Direksiyonun derinlik yükseklik ayarı var. Eski gelen versiyona göre bu derinlik yükseklik biraz daha açmışlar. Biraz daha ayarını artırmışlar arkadaşlar. Otomatik far sinyal kolu üzerinde ve otomatik silecek de sağ taraftaki kolun üzerinde yer alıyor. Şimdi şu sağ taraftan aracımızı bir çalıştıralım.
Böyle Skyworth yazısı karşımıza çıkıyor çalıştırdığımız zaman. Bu ortada standart bir kadran yer alıyor arkadaşlar. Bu kadranı değiştiremiyorsunuz. Buradaki sadece verileri değiştirebiliyorsunuz. İşte lastik basıncı gibi veriler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Yine bu sol tarafta da bir tane hız sabitleme bulunuyor. Sağ tarafa geçtiğimde burada oldukça büyük bir ekranla karşı karşıya kalıyoruz. Bu ekran birazcık böyle uygun maliyetli Android tabletler gibi. Zaten yazılım Android. Android üzerinden değiştirilmiş bir e, tablet. Ayarlarına falan girdiğimiz zaman bunu göreceğiz zaten. Şimdi gireceğim. Mesela burada bakın bildiğiniz bir Android tablet ayarı var. Soldaki Skywell logosuna bastığım zaman bu şekilde çoklu bir menü geliyor. Bu otomobilde Apple CarPlay özelliği bulunmuyor arkadaşlar. Ama iki bin yirmi üç sonu veya yirmi dört başında gelecek otomobillerde bulunacakmış. Burada yerel medya, uygulama merkezi diye bir yer var. Buna tıkladığınız zaman araçta kullanabileceğiniz ve indirebileceğiniz uygulamalar var. Mesela otomatik park etme bunun içerisinde yer alıyor. Bu otomobilde dikine park etme ve park yerinden çıkarma özellikleri bulunuyor arkadaşlar. Bunun yerini beğenmedim. Yani bunun için birkaç menüye girmeme gerek yok. Şuradaki araç kontrol tuşuna bastığım zamansa asıl menü karşıma çıkıyor. Burada neler var? Burada far yükseklik alçaklık ayarı, zaman ayarlı açılıp kapanabilen farlar siz kapattıktan sonra, düğmelerin parlaklık seviyeleri, kapı pencere kilitleri, sadece şoför kapısı mı açılsın veya kapansın tüm kapılar mı? Modlara geldiğim zaman burada sağlıklı uyku modu ve eğlence modu var. Sağlıklı uyku modunu açtığım zaman de-, demin göstermiş olduğum koltuk kafalığı burada daha çok işe yarıyor. Çünkü bunu açtığım zaman koltuk tamamen geriye doğru yatıyor. Yattıktan sonra minder kısmında gö- göstermiş olduğum kıvrım açılıyor ve burada sizi uyutuyor arkadaşlar. dört beş farklı müzik var. Onlardan birini açıp işte su sesi, ağaç sesi, çiçek sesi, böcek sesi gibi bunları seçip uyuyabiliyorsunuz. Bir de onun yanında eğlence modu var. Bunu açtığınız zaman belli başlı müzikleri açıyor ve aracın farlarıyla dans ediyor. Yani farlar farklı farklı yanarak devam ediyor. Onun altında fren pedalının bir modu var. Konfor ve spor modu. Onun altında direksiyon sertlik ayarı var. Enerji geri kazanımı yani rejeneratif fren. Batarya ile ilgili modlar var. Soğuk hava koşullarında batarya ısıtması var. Dikiz aynası park yardımı, yani geri vitesi takınca dikiz aynaları aşağı insin mi inmesin mi? Sürüş yardımına geldiğim zaman aşırı hız, sürüş yorgunluğu algılama, sürüş sırasında video oynatma veya oynatmama, E S C gibi özellikler bulunuyor. Asistanlar tarafında da sadece ön radar yer alıyor. Havalandırma ayarları için yine buraya girebiliyorsunuz. Alt tarafa indiğiniz zaman ekranla ilgili ayarlara ve aracın arka emniyet kemeri uyarısı açılsın mı veya enerji göstergesi elektrikli mi olsun, kilometre mi olsun, bunlar yazıyor. E S C off tuşu burada. Şuradaki tuşa bastığım zaman koltuk ısıtma ve koltuk soğutma karşıma çıkıyor. Buradan koltuğu kendim de ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Bunlara bastığım zaman şöyle hafızaya bastığım zaman beni öne doğru çekti. Aşağı doğru indirdi. Burada isterseniz konforlu iniş biniş özelliğini de açabiliyorsunuz. Mesela şuradan şu an kendimi geriye doğru çekiyorum. Bakın oradan da görüyorsunuz. Aşağı doğru indirdim. Yukarı doğru kaldırdım. Şuradan sırtlığımı yatırdım. Buradan da koltuk soğutma ve koltuk ısıtmayı açıp kapatmanız mümkün. Yine buradan bastığınız zaman klimaya dereceyi ayarlayabiliyorsunuz. Aslında basmanıza da gerek yok. Şöyle çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi dereceyi burada kendisi ayarlayabiliyor. Yine burada da şöyle çekmeniz yeterli oluyor. Basıp açmanıza gerek kalmıyor. Ayarlara bastığımda da deminki ayar ekranı geliyor. Alt tarafından indiğim zaman burada iki tane havalandırma menfezi. Şurada suni derili dikişli yerler. Burası Mercedes W iki yüz beş C kasanın neredeyse aynısı olmuş. Kısa yol tuşları bulunuyor. Hemen arkasında burada çevirmeli bir vites seçici. Burada sürgülü bir göz, iki tane bardaklık yer alıyor. Onun arkasında auto hold ve elektromekanik park freni bulunuyor. Onun arkasında da standart bir kol dayanağı var. Bu da Mercedes W iki yüz beş C serisiyle neredeyse aynı kol dayanağı kanatçıklı şekilde açılıyor. İçerisi ortalama boyutta ve soğutmalı. Sağ tarafa geçtiğim zaman sağ tarafta içerisi kaplı olmayan standart bir torpido gözü beni karşılıyor. Yukarı çıktığımda bir güneşlik, elektrikli sunroof'un ve elektrikli sunroof perdesinin ayarı, bunun sunroof'u açılabiliyor. Otomatik kararan iç dikiz aynası ve güneşliklerin içerisinde aynalar bulunuyor. Aydınlatmalar yer almıyor. Skywell E T beş L R'nin iç ve dış detayları böyleydi arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçelim. Bakalım sürüşte bize neler hissettirecek. Hadi gidelim. Skywell E T beşin direksiyonu başındayım ve performansla başlamak istiyorum. Sarıyı hala da. <laughs> Evet, şuradan bir dönelim. Ben de size bu şekilde yol tutuşunu daha net anlatmış olurum diye düşündüm. Şimdi şurada tekrar bir sıfır yüz yapacağım ve aracı çok detaylı bir şekilde sürüş anlamında incelemiş olacağız arkadaşlar. Dip gaz yaptım. Sardı, tuttu. Hafif sardı, hala hafif sardı, sardı, yürüyor. yüz, yüz on. Şimdi çok güzel denk geldik. Bir fren yapalım. Evet. ellide dip gaz yaptım. Hafif sardı. yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli, yüz elli dokuzda hızımız kesildi. yüz elli dokuz, yüz altmış. Şimdi bir fren yapacağım. Evet. Ve durduk. Dörtlü de yakmadı. Hızlıca bir giriş yapmış olduk böylelikle. E T beş modelinin içerisine bindiğim zaman sürüş tarafında alttan başlamaya, süspansiyondan başlamaya. Arkada çok nokta bağımsızlar var ama araba iki ton ve süspansiyonlar özel bir süspansiyon değil. Normal böyle stabil yollarda giderken çok konforlu hissettiriyor. Gayet güzel. Ama bozuk yola girdiğiniz zaman özellikle düşüşler sert geliyor. Beklentinizin üzerinde sert geliyor arkadaşlar. Süspansiyon standart bir Böyle C segmenti otomobilin süspansiyonu gibi ama araba daha ağır ve daha büyük bir araba. Normal yollarda bu jantlara rağmen oldukça güzel konfor sunarken biraz daha bozuk yollarda o konforun bozulduğunu görüyorsunuz. Süspansiyon tarafı böyle. Gelelim yalıtım tarafına. Bu otomobilin rüzgar sesi yaklaşık yüz on beşlerden sonra geliyor ama yani şöyle yüz kırkın üstünde bayağı ses alıyorsun. Onun dışında böyle çok ciddi ses almıyorsun. Rüzgar sesi başarılı. Motor sesi zaten alt devirlerde birazcık geliyor güvenlik için. Onun dışında herhangi bir şey yok. Yol sesi ise yaklaşık yetmiş beş seksenden sonra gelmeye başlıyor ama o da aşırı seviyede değil. Oldukça sessiz, özellikle yüz on, yüz yirmi, yüz otuz aralığında oldukça sessiz bir yolculuk elde edebiliyorsunuz bu otomobilde. Bu konuda herhangi bir problem yok. Gelelim arabanın koltuklarına. Koltuklar gayet güzeller ve rahatlar. Minder uzunlukları iyi. Bunda da herhangi bir problem yok. Gayet böyle kıvamında bir D segmenti koltuğu. Sırtlıklar güzel tutuyor. Minder kısmının yan tarafları, tutucuları çok iyi değil. Sırtlık tarafı bu işi kurtarıyor. Herhangi bir problem bulunmuyor. Araçta bayağı yüksekte oturuyorsunuz. Bu kaputla konsol neredeyse bütün. O yüzden kaputun neredeyse tamamını görüyorsunuz ve bir S U V'un içerisinde olduğunu net bir şekilde hissediyorsunuz. Yani aynalar çok büyük olduğu için ayna tarafında da bir görüş problemi bulunmuyor. Bu konuda da herhangi bir sorun, sıkıntı yer almıyor. Bununla birlikte E T beşin direksiyonuna gelelim. Direksiyon tarafı biraz sola yatık bir direksiyon. Dediğim gibi modeli çok beğendiğim bir model değil. İşte hani bu otomobil olmuş mu olmuş. Şöyle dört kollu biraz daha böyle klasik bir direksiyon bu otomobile özellikle şu ahşap kaplamalarla beraber muazzam güzel giderdi. Şimdi aracın direksiyon tarafında bazı eksiklikleri vardı önceki versiyonunda. Bunda biraz daha tamamladıklarını söylediler ama ben pek fazla bir farklılık göremedim açıkçası. Bu otomobilin direksiyonu da tıpkı önceki gelen versiyonları gibi hissiz bir direksiyon. Net yapıda ve yumuşak bir direksiyon. Ama araç böyle yönünü, çizgisini kaybettiği zaman, lastikler kaymaya başladığı zaman işte o zaman bu direksiyondan hiçbir şey hissetmemeye başlıyorsunuz ve o zaman ürkütücü bir hal alıyor. Yani direksiyon tarafı bir sürücü için çok zevkli bir direksiyon değil. Standart bir kullanıcı için, sakin bir kullanıcı için yapılmış bir direksiyon bu direksiyon. Onun dışında ileri sürüşte pek fazla kabiliyetinin olduğunu söyleyemeyeceğim. Bu otomobilin gaz ve fren pedalına gelelim. Gaz tepkileri güzel ama ani kalkışlarda önden çeker iki yüz dört beygir, üç yüz newton metrenin üzerinde tork olan bir araba olduğu için ve elektrikli olduğu için herhangi bir kaybı yok. Ee, çok fazla çekiş kontrol devreye giriyor ve çok fazla tutuyor bırakıyor, tutuyor bırakıyor. Böyle performanslı kullanımlarda asfalt biraz sıcaksa ki bu üzerinde gelen lastikleri ben pek beğenmedim. Bunlarla beraber çok böyle keyifsiz bir kalkış ve yürüyüş oluyor arkadaşlar. Bunun dışında aracın fren pedalına gelelim. Fren pedalı bu otomobilin ilk çıktığından bu yana kanayan yarası. Şimdi fren yapıyorum. Böyle bak şu an mesela frene bastım, çektim. Yaklaşık bir saniye daha tutuyor. Tabii bunun elektrikli olmasıyla da alakası olabilir ama bastım, tutuyor, şimdi bıraktı. Fren pedalında böyle bir hissizlik var. Yani tam böyle benle etki tepki içerisinde olmuyor. Bir de özellikle şehir içi kullanımlarda biraz böyle performanslı kullanırsınız. Hani bazen içiniz acil olur vesaire. Frene bastığınız zaman ön tarafta A B S önce devreye girmiyor. Araba böyle bir kazıklıyor, kayıyor. Sonra A B S devreye giriyor. Veya A B S önce devreye giriyor. Biraz erken devreye giriyor. Ama hızlı sert devreye giriyor. Gerçekten o yönünü de ben bu otomobilin pek fazla beğenmedim. E, fren tarafında özellikle hani ağır bir araba olduğunu net hissettiriyor. Frenlerin bu konuda yetersiz olduğunu net bir şekilde hissettiriyor. Bu tarz virajlara yüz yüz on gibi hızlarda girdiğiniz zaman herhangi bir sorun yok.
Ama daha üst hızlarda girerseniz ön taraftan da net bir şekilde bu otomobil açılıyor. Diğer Çinli rakipleri gibi bu otomobilde de birazcık sürüş tarafında eksikliklerin olduğunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Teknoloji olarak güzel, tasarım olarak güzel, herhangi bir problem yok. Sağlamlıklarında da bir problem yok. Çarpışma testlerinde yani, ama bu otomobillerin sürüş tarafında eksiklikler var. Sürücü için, bir sürücü için, bu otomobili zevk için kullanan biri için bunlar yetersiz kalabiliyor. Mesela şurada bak, A B S de vuruyor, bırakıyor komple, bir kayıyorsun, vuruyor, bırakıyor komple, bir kayıyorsun, bir daha vuruyor. Ama o aradaki mesafe uzun. Yani şöyle yapıyor. Pıt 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 geliyor. Pıt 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 bırakıyor, geliyor. Pıt. Bunu aradaki mesafeyi çok böyle uzatarak yaptığı için birazcık böyle bir hissiyat oluyor ama özellikle şehir içi kullanımlarda araba ön taraftan çok fazla kayıyor arkadaşlar. Fren, ani fren yaptığınız zaman özellikle asfaltta birazcık sıcaksa. E T beşin konforuna gelelim. Gerçekten çok konforlu bir araba bu araba. Uzun yol seyahatlerinizde genişliğiyle, tasarımıyla, konforuyla, teknolojisiyle gerçekten bu segmentte bir nokta altı milyon civarında alabileceğiniz tamamen elektrikli başka bir araba yok. Bu otomobil o anlamda bu boşluğu nefis bir şekilde dolduruyor. Ama temel olarak eksikleri olan bir otomobil, onu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu araba eksikleri olan ama bunun yanında çok da fazla fazlalığı olan, özellikle fiyat anlamında çok avantajlı olan bir otomobil. E T beşin fiyatı gerçekten çok avantajlı ve sunduğu teknolojiler bunun yanında gerçekten çok iyi. Bu arada E T beşin bu ön konsolun alt tarafında da bir göz var. Burada U S B çıkışı, on iki volt çıkışı gibi detaylar var. Alt tarafında da bir tane böyle ped var. Bir şey koyarsanız orada duruyor, onu tutuyor. O da güzel bir detay arkadaşlar. E T beşin sürüşüne gelelim. Sürüşünden tekrar devam edeyim, anlatayım size. Yol tutuş kabiliyeti çok iyi olmayan, frenleme mesafesi iyi olan ama sizi korkutan, özellikle şehir içinde A B S'si biraz şaşırarak çalışan bir otomobil olmasına rağmen bu otomobil konfor seviyesiyle, yükseltisiyle ve iç mekan kalitesiyle kesinlikle ön planda. Dokunduğum her yerin kalitesi güzel, her yer yumuşak yumuşak, oldukça rahat kullandığım bir araba oldu bu araba. Bir de bu arabanın en önemli özelliği bu kadar büyük olmasına rağmen kolay kullanılan bir araba. O yüzden de zaten hala daha çok tercih ediliyor. Skywell E T beşin bir yangın muhabbeti olmuştu biliyorsunuz sosyal medyada. Bunun sebebi kullanıcısının kullanmış olduğu ara kablosuymuş. Bu tespit edildi. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Skywell'i Türkiye'ye Ulu Motor getiriyor arkadaşlar. Ulu Motor daha önce Proton markasını da Türkiye'ye getirmişti. Sonra Proton Avrupa'dan çekilmişti. Şimdi de Skywell ve Leapmotor gibi otomobilleri Ulu Motor Türkiye'ye getiriyor ve satıyor. E T beşin ilk videosunu yaptığımda servis tarafında çalışmaların olduğu söyleniyordu. Servisler kuruluyor, bir şeyler tedarik ediliyor, yedek parçalar getiriliyordu ama hala da yeteri hıza ulaşılamadığını gördüm arkadaşlar. Servisleri var. Açıldı. İlk olduğu gibi değil. Yani şu an servisleri birçok ilde açık. Hizmet veriyorlar ama teknik altyapının yeterince hızlı ilerlemediğini söyleyebilirim arkadaşlar. Servislerin çalışmaları devam ediyor. İnşallah ilerleyen dönemlerde daha da hızlı devam edecektir. Skywell E T beşin, bu arada bir Togg gördük burada. Skywell E T beşin e, tabii bazı şikayetleri de vardı kullanıcıları tarafından, onlardan da bahsedelim. Bu şikayetlerin başında yüzdesel olarak en yükseği menzil konusu.
Bu otomobilin zaten özelliği şu an için yani en çok satılan D segmenti elektrikli S U V'lardan bir tanesi. En önemli özelliklerinden bir tanesi güzel menzil sunuyor olması. Bugün için söylüyorum bunu. Bu arada dönüş yapımız da baya baya iyi arkadaşlar. Çok pıtır pıtır dönüyor bu araba. Bu güzel menzili sunmadığını söylüyorlar. Bunun birinci sebebi soğuk yerlerde kullanıyorsanız ısı pompası yok. Isı pompası olmadığı için soğuk yerlerde sizin kullandığınız yere de göre yüzde on ile yirmi beş arasında bir menzil farklılığınız olabilir arkadaşlar. İkincisi performanslı kullanım. Elektrikli otomobili, çünkü araba güzel yürüyor. Yani gaz pedalının tepkileri güzel. Yürüdükten sonra ilk kalkarken dediğim gibi eksikleri var ama yürüdükten sonra abi koyuyorsun pat diye gidiyor araba. O anlamda herhangi bir problem yok. Dışında yüksek süratlerde kullanması, biraz böyle gazlayarak kullanması çok keyifli bir araba. Bunun belli bir yüzdesi de bununla alakalı. Çünkü elektrikli otomobilin bir kullanma kültürü var. Böyle kullanırsanız bataryalarınız hangi markayı alırsanız alın erken bitecektir arkadaşlar. İkinci en büyük problem ve şikayet edilen unsur buydu. Üçüncüsü ise bu ortadaki ekranın zaman zaman geç açılması, bazen stop edip açmadan açılmaması ve geri görüş kamerasının bazen açılmaması. Bu problemlerin de ilerleyen dönemlerde yazılımla çözülebileceğini düşünüyorum. Yani bu mümkün ama firma burada yeterli teknik desteği sağlarsa bunlar hızlı bir şekilde çözülür. Zorlamaz, sağlamazsa daha yavaş şekilde çözülür veya çözülmez. Bunu bize tamamıyla zaman gösterecek. Onun dışında şu an için çok ciddi bir kronik problemi bu otomobilde söylenen yok arkadaşlar. Skywell E T beş W L T P standartlarına göre on yedi nokta üç kilowatt saat civarında yakıt tüketiyor. Bu otomobilde şu an altı yüz kırk iki kilometrelik ortalama on altı kilowatt saat. Tabi burada şehir içi kullanım yoğunluğu, akıcı trafik yoğunluğu, yokuş iniş çıkış yoğunluğu da önemli. on beş altı uygundur. on yedi işte bir tık böyle hani yakıt tüketimi olan ama bataryası da büyük olan bir araba bu araba. Skywell E T beş böyle bir otomobildi. Umarım siz de benim gibi keyif almışsınızdır bu videodan. Elimden geldiği kadar tüm detaylarıyla bu otomobili size anlatmaya çalıştım. Eksikleri olan ama bu fiyata bulunamayan bir otomobil bu otomobil. O yüzden tercih edilebilir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve altına yorum bırakmayı unutmayın. Bu arada bir Skywell veya Leapmotor almak istiyorsanız, merak etmek merak ediyorsanız ve test sürüşü yapmak istiyorsanız Kayseri'de Enes Oto'ya gelebilirsiniz. Bizim selamımızı söyleyebilirsiniz. Her türlü yardımcı olacaklardır size. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.